Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir video çekeyim dedim. Bu bir mikser arkadaşlar. Dün değil herhalde bir gün daha oldu. Ayvalık'ta bir fırtına çıkmıştı. Orada bir mikser böyle arkadaşlar suya maruz kalmış. Şimdi ne olduğunu bilmiyorum. İçine açıp bakacağım. Bir temizlik yapacağız en azından. Arkadaşlar cihazlarınıza case mutlaka yapın. Case'i mutlaka olsun, su geçirmez olsun. Ben bu kanalda en çok neyden bahsediyorum? İş güvenliğinden bahsediyorum. İşte bu da arkadaşlar iş güvenliğine giriyor. Mekanlarınıza lütfen, mutfaklarınıza bir yangın topu, otomatik yangın söndürücüsü. İşte bu su baskınlarına karşı cihazları yüksekte tutun. Case yapın. Case'ler yangında da koruyor arkadaşlar. Bizim atölyemiz, İstanbul'daki atölyemiz yanmıştı. İnanın plastik case'in içindeki cihazlar yanmadı. Ya bunları mekan sigortalı olsa da sigorta parayı verecek de hem sigorta firmasına da yazık değil mi arkadaşlar? Sigorta firmaları da böyle afetlerden sonra ne yapıyor? Sigorta primlerini arttırıyorlar. Sonuçta onlar kar eden kuruluşlar. Onların karı hiçbir zaman düşmez. Sigortadan paranızı alsanız da bu önemli bir şey değil. Yani önce önlem alalım diyorum ben. Burada şimdi bakın şunu sökmek için bile bir sürü emek. Hepsini ayrı ayrı söküyoruz. Daha ne olacağı belli değil. Eğer içinde elektronik bir parça yanmışsa bunu değerli bir abimiz var, ona göndereceğiz. Ben şöyle bir genel temizliğini yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Önlemlerinizi lütfen alın. Önce önlem. Gitarınız için iyi bir soft case veya hard case edinin. Bir kırıldı mı arkadaşlar? Tamam bizim gibi ustalar onu çok iyi fonksiyon olarak yapıyor ama ne yapıyor o zaman? Fiyat, piyasa değeri düşüyor. Bu piyasa değeri biliyorsunuz insanların psikolojisi çok önemli. Normalde Avrupa'da adamın eski bir arabası olsa temizlik için boyatır. Bizim Türkiye'de boyatmıyorlar. Araba böyle çürük çürük geziyor. Niye? Piyasa fiyatı düşer diye. İlginç bir şey yani. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle bir uyarı yapma gereği duydum. Müzik dolu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.